Herkese merhaba. Bu sefer bu videoda böyle bir şey sürmeden çok rahatsız oldum. Bir konu hakkında konuşacağım ama öncelikle İzmir'deki yangınlar için ve birçoğunuzun haberi yok belki. Hatay'da da birçok yerde yangın oluyor. Genel Türkiye'deki şu an olan yangınlar, depremler falan demiyorum artık. Çok üzgünüm ama şunu söylemek istiyorum. Toplum olarak ya da böyle sosyal medyada mesela içerik üreten, bir şeyler paylaşan birçok insan ya inanılmaz duyarsız bu yangın, deprem, doğal afet olaylarına ve Türkiye'deki olan bu tarz olaylara. Boykot dediler, herkes Allah'ına kadar boykot yaptı ya da farklı bir şeyde çok duyarlılar herkes. Ama bu deprem, doğal afet, tsunami, ne bileyim yangın, bir kaza, bir şey olduğu zaman neden bu kadar duyarsızlaşıyoruz anlayamıyorum. <laughs> Yani tek bir konu altında bence olmaması gerekiyor bu diye düşünüyorum. Bilmiyorum yanlış mı düşünüyorum ya da bir muhabbet oluyor, bir kilo muhabbet abi birine şunu demişler, bütün herkes ondan bahsediyor. Ama bütün İzmir yanıyor, kimse bundan bahsetmiyor. Hatay'da mesela birçok yerde yangın çıkıyor. Annem Antakya'ya gitti mesela. Duyuyorum. Depremi demiyorum artık. Yani o bambaşka bir olay. Ve her şeyde çok duyarlıyız ama bu insanların sağlığı, canı ya da insanların evi bir şey olduğu zaman inanılmaz duyarsızlaşıyoruz. Neden yani? Neden? Ben gerçekten anlayamıyorum artık. Anlayamıyorum. Üzgünüm, paylaşmak istedim ve gerçekten sinir olduğum bir konu ve depremde de ben bunu yaşamıştım arkadaşlar. Deprem oldu 3 gün olmuyor ve öyle bir deprem değildi biliyorsunuz. Bu konuyla alakalı değil ama hani mesela insanlar gitmiş, kırılmış. Herkes işte şunu deniyorum, işte Dyson'ımı deniyorum, yok bunu mu deniyorum tarzı videolar paylaşıyor ve gayet normal olduğunu paylaşıyor. Hatta şunu duyuyordum, herkesin acısı çok işte yaşayış farklı tarzında yorumlar. Gerçekten anlayamıyorum ben bu algıyı, bu zihniyeti. Her konuda çok duyarlıyız. Toplumca, ülkece, sosyal medyada influencerları haftalarca, aylarca kin kustuk, engelledik şöyle böyle ama konu bir depreme, bir yangına ya da bir doğal afete gelince herkes o kadar duyarsızlaşıyor ki o duyarlı insanlar herhalde şu an ölü taklidi falan yapıyor diye düşünüyorum. Hani bir şey değişsin değişmesin, bir ülkede bir şey olduğu zaman en azından bir değmek, bir geçmiş olsun demek, bir hani bir uyarı mahiyetinde ya da birini bilinçlendirmek adına olsun ya da siz kendi vicdani duygunuz. Yani Allah korusun nerede olacağını bilemeyiz. Belki bugün İzmir'de, bugün Antakya'da, yarın Arsu'da, Allah korusun. Ama yani bu kadar duyarlı, bu kadar insan duygumuz olacaksa bence birçok konuda olmalı diye düşünüyorum. Neticede insan canı da böyle ucuza şey yapılacak bir şey değil yani.